Türkiye'nin e, sıcak gündemine dönecek olursak, şimdi bir e, pandemi var. E, pandemi salgınla mücadele var ki burada yönetimin yetersizliği var. Aynı şekilde ekonomide gerçekten düşündürücü bir tablo var. Ama sanki bunlar hiç Türkiye'nin en önemli kritik gündem maddeleri değilmiş gibi e, son iki gündür Türkiye'nin gündemi kasıtlı bir şekilde, e, rahatlıkla kasıtlı bir şekilde diyebileceğimiz tırnak içinde satılmış ordu sözü üzerine kuruldu adeta. Ee, özellikle e, saray güdümlü medya bu konunun üzerine çok gitti. Ama sadece medya değil, bugün görüyoruz ki e, işte Savunma Bakanı olsun, e, kimi sivil toplum örgütleri olsun, tabii ki Erdoğan ve A K P'nin diğer önde gelenleri olsun, bu konuyu köpürtmek ve gündemde tutmak için her türlü çabayı gösteriyorlar. E, konu zaten malumunuz, e, C H P milletvekili, Mersin milletvekili Ali Mahir Başarır e, katıldığı bir televizyon programında e, Katar'a satılan tank palet fabrikasını eleştiriyor ve elli milyon e, verilerek çok küçük bir aslında meblağ bir tank palet fabrikası için sadece elli milyon dolar verilerek e, bu fabrikanın Katarlılara satılması yönünde bir eleştiri dile getiriyor ve burada da cümle içinde e, satılmış bir ordu diyor. Yani orduyu sattınız anlamında söylüyor. Ama nedense bunu söyleyen kişi e, adeta linç ediliyor iki gündür. E, ama orduya e, bunu yapmış olanlar ve bir anlamda bu fabrikayı satmış olanlar neredeyse gündemden düşürülüyor. Nasıl yorumlamak lazım bunu Sayın Ataklı?
Yani şimdi bu çok net, yani Türkiye'de bir şey yapmak isteniyor herhalde. Bir e, fiili bir durum yaratılmak isteniyor. Bu bir baskın seçim habercisi olabilir. Bu bir işte bütün bu başarısızlığı, pandemi dahil, ekonomi, şu bu buradaki başarısızlıkları gizlemek için. E, şimdi bu linç e, kültürü çok yaygınlaştı. Şimdi bugün e, A K P Genel Başkanı ya bütün dünyaya seslenirken diyor ki bu dijital medya diyor böyle olursa diyor işte falan filan. Bugün yarınki yazımda Korkusuz'da ilk defa dedim ki hani bana diyorlar ya işte hani hep mi eleştirirsiniz, hiç mi iyi, iyi bir şey söyledi. Bir tek şeyi var. Kendi trollerini çeksin medyadan, sosyal medyadan, sorun biter. Şimdi bugün bunu yapanlar bu. Hepimiz bu iğrenç linçlere uğruyoruz. Şimdi bugün olan, ya canlı yayındayız. Burada da bir cam bir ne söylersin, arkasından hemen onu ya düzeltirsin ya dersin ki bir dakika dedim ama böyle mi? Şimdi buralardan alıp cımbızla alıp on yerinden de montaj yapıp ondan sonra görüyor musun ordu satılmış dedi.
Hı hı.
Ya adam arkasından bir dakika içinde diyor ki aman diyor yanlış şey olmasın. Katar'a pan, tank palet satılması şeyi adeta ordunun satılmasıdır diyor. Şimdi sen bunu alıp da C H P'li milletvekili ordu satıldı, satılmış ordu ya.
Evet.
Şimdi bugün bakıyorum TOP diye bir şey var. Onun da başında bir adam var. Tabii bir eli yağda, bir eli balda, canı nasıl istiyorsa öyle gidiyor. O adam alıyor yanına başkalarını, işte Türk İş Başkanıymış, yok KESK Başkanıymış, yok bilmem ne başkanıymış.
Doğru gidiyor şey, Savunma Bakanlığı. Efendim ordunun bilmem nesi. E şimdi kardeşim akıl var, izan var. Lan bu orduyu iyi ki savaşa girmemiş diyen ben miyim? Sensin. Bağırsak temizliyoruz diyen sensin. Genelkurmay Başkanı Başbakanın paltosunu tutacak kardeşim diyen sensin. Ordunun en güzide subaylarını sabahın karanlığında ite kaka savcının önüne atan, o savcı da bunları alıp da böyle ağır hakaretler ederek e, yargılayan sensin. Kumpası kuran sensin. Orduyu mahveden sensin. Şimdi birdenbire ordumuza böyle dediler. Ya bunu normal zeka yemez ama Hülocu takım yer. Bu işten çok nemalanan toplar, moblar gibi adamlar, çünkü adamların parayı koyacak yerleri yok. Ama bir tanesinden duyuyor musunuz? Ekonomik sıkıntı. Ya bir kere de ki kardeşim dolar maalesef tarihin en yüksek yerine çıktı de. Hayır. Bunu demeyecek. Çok büyüdün. Nasıl büyüdün arkadaş? İkinci yarıda herhalde Atilla Yeşilada daha güzel.
Evet, bunu konuşacağız.
Şimdi bütün bunları örtmek için bir şey yaratmak. Hain bunlar bize karşı, Türkiye'ye karşı. Şimdi adam utanmadan diyor ki, yani hakikaten öfkeleniyorum ya. Utanmadan diyor ki bunlar diyor Libya'da öbür tarafın yanında. Niye? Yani niye öyle olsun? Yani ya da çıkarı ne? Yani de ki Libya'da Hafter demiş mesela. Demiyor tabii kimse. Sadece şu soruluyor. Kardeşim sen Libya'da benim askerimi niye şehit ettiriyorsun diyor. Burada ne arıyorsun diyor. Dünya niye senin üzerine geliyor diyor. Niye dünyada bir tek senin gemin durduruluyor diyor. Vay efendim milli birlik beraberlik olması gerek. İşte böyle bir algı yaratıp da efendim bunlar milli birlik beraberlik içinde değil. Ya kardeşim tamam da ben önce şunu soracağım. Sen Türkiye'yi nasıl bu duruma düşürdün? Şimdi bunu soran herkese hain, darbeci, FETÖ'nün bilmem neleri. Bir de ya bugün adam bana diyor ya. Diyor ki vallahi bravo diyor. FETÖ'den diyor artık pişman oldun ama diyor şimdi bunları yapıyorsun diyor. Böyle bir kafa yapan şey sıradan bir troll değil. Yani tanınmış biri de onun için söylüyorum zaten. Şimdi bu zihniyetle baş etmek çok zor. Bu türle daha doğrusu. Bu bir tür. Bu türle baş etmek çok zor. Çok ayıp şeyler yapılıyor. Aynı şekilde işte herhalde geleceksin ama hemen cümleyi bir cümleyle bitireyim. Bu suikast ihbarları, işte Kemal Kılıçdaroğlu'na yapılanlar, adamların ortaya falan, bunlar bana başarısızlığın sonucunda yeni bir komploya hazırlanıyorlar izlenimi veriyor.
Evet, onları konuşacağız.
Allah sonumuzu hayretsin diyorum.
Sayın Mustafa Balbay, siz bu linç e, girişimini e, ve gündemi tamamıyla <clears throat> bambaşka bir yere e, çarpıtma ve e, yöneltme gayretini nasıl yorumluyorsunuz? Ankara'da bu nasıl konuşuluyor?
Şimdi tabii Sedef Hanım bir defa e, geldiğimiz noktada e, A K P on sekiz yılda bu ülkenin yetmiş milyar dolarlık varlığını sattı. Ülkeyi yetmiş sente muhtaç etti.
Gelinen noktanın özeti bu. Ve bunun tartışılması, bunun nedenlerinin ortaya konması ve bunun hesabının verilmesi lazım. A K P bu noktaya gelmemek için her şeyi yapıyor. Gündemi değiştirmek, karşı tarafa e, yani en iyi savunma saldırıdır deyip e, kendi e, suçlarını karşı tarafa yüklemek, bu konularda tamamen zaten öteden beri bu yöntemlerle geliyorlar. Özeti bu. Yani Katar'la yapılan anlaşmanın yani şu anda e, ayrıntılarıyla konuşulsa, ne getirdi, ne götürdü, ne verdik, ne aldık, bütün bunlar konuşulsa aslında hakikaten bu anlaşma asıl, hani o sözcüğü çok da yıpratmak istemiyorum ama asıl milli güvenlik sorunu bu anlaşma. Bunun getireceği sonuç. Ama şimdi konu oralara gelmesin diye e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin üzerine kendisini savunmak zorunda kalacağı bir tablo yaratmaya çalışıyorlar.
Hmm.
Cumhuriyet Halk Partisi tabii ki bunun cevabını verecek. Ama sadece cevap vermekle kalmamak gerekiyor artık. Yani bunun yani asıl e, hani e, projeksiyon tutulacak yer gerçekler burada deyip onları ortaya koymak gerekiyor. E, ve önümüzdeki dönemde de bunu daha fazla yapacak, öyle anlaşılıyor. E, geldiğimiz noktada e, işte sevgili Can bahsetti ana hatlarıyla ama yani bir ülkede iktidar ordusunu, orduyu, orduyu ana muhalefetin üstüne salıyor. Yani bu olacak şey değil. Hakikaten geçmişte de ordunun zaman zaman siyasetle ilgilendiği, siyasi konularda görüş ortaya koyduğu bir şey olmuştur ama hep birinci cümleler şu olmuştur. Türk Silahlı Kuvvetleri, halkın bağrından çıkan Türk Silahlı Kuvvetleri siyasetin dışındadır demişlerdir. Ama şimdi artık bugün geldiğimiz noktada yani e, hele sabahtan beri Genelkurmay Başkanı'nın, Milli Savunma Bakanı'nın hani belli ki bir talimatla, e, saraydan giden bir talimatla gideceksiniz. İşte bu konuda üzüntülerinizi belirteceksiniz dediler. En azından ben şunu beklerdim. Birazcık hani duruşları varsa biz ne olursa olsun siyasetin dışındayız.
Hmm. Evet.
Gelinen noktayı üzüldük. Bunun ötesine geçmemeleri gerekirdi. Tarihe de bakın, bu tür ordunun kendi asli görevi, asli sorumluluğu dışındaki bütün kullanımları ters tepmiştir. Onu kullanmak isteyenler e, sonunda bundan zarar görmüştür. Geçmişte bunların pek çok örnekleri var. Yani bugün de benzer bir durum ortaya çıkacak. Ama niye hakikaten bu kadar çok zarar görelim? Niye hem demokrasi hem ekonomi bu kadar çok zarar görsün? Hani insan bu yanına hani bir yurttaş olarak ben hani üzülüyorum. Ama sonuçta önümüzdeki dönem yapılması gereken yani gerçekleri hani T L B'nin de yeri geldikçe vurguladığı gibi gerçekleri saklayamazsınız. Yalanları bu ülke teslim olmaz deyip bunların anlatılmasını sağlamak. Çünkü Sedef Hanım bu ülkeye verebilecekleri hiçbir şey kalmadı.
Hem Türkiye'de hem dünyada e, toplumsal ve hukuksal meşruiyet artık tartışma konusu. Yani son cümlemde şu olsun: iktidarlar oyu halktan, meşruiyeti hukuktan alır. E şimdi hukuk zedelendikçe aslında iktidar ne ölçüde farkında ne ölçüde değil ayrı konu, ama kendi meşruiyeti de tartışma konusu. Halkın gözünde, halkın gözünde kendi meşruiyeti de tartışma konusu haline gelmekte.
Evet. Şimdi ilginç değil mi Sayın Ocaktan? Yani düne kadar C H P'yi askeri vesayet altında olmakla suçlayanlar şimdi e, ordunun karşısında olmakla suçluyor. Bu bile başlı başına bir ironi değil mi aslında?
E, tabii gerçekten çok trajik bir durum. Hele de e, bütün bu sivil toplum kuruluşlarının işte TOBB'un, KESK'in, TİSK'in, hepsinin sendikalı, işçi sendikalarının e, efendim Türk İş'in, Hak İş'in oraya gitmeleri yani kabul edilebilecek bir şey değil. Yani yıllarca AK Parti, AK Parti'nin kendi baştan ortaya koyduğu hedefler, kendi söylemleriyle de ters düşen bir şey. Yani siz hep AK Parti geçmişten bu yana sizin dediğiniz gibi hep askere sığınan e, C H P diye bunları söyleye geldi. Bunlarla ilgili eleştiri yaparak geldi. Şimdi aynı şeyleri yapması tabii çok büyük bir talihsizlik ama esas burada şu, milletvekili orada söylüyor. Tamam, o konuşmanın heyecanıyla kelimeleri tam ifade edememiş olabilir.
Cumhuriyet tarihinde ilk kez devletin ordusu Katar'a satılmış.
Yani buradan demek istediği zaten moderatör uyarıyor. Diyor ki evet elbette öyle söylemek istemiyorum. Yani
Evet, orada da
Hemen
oradaki satın
açıklıyor aslında.
ya otuz saniye ya.
hemen otuz saniyede
Açıklıyor, açıklıyor.
otuz saniye.
otuz saniyede açıklıyor zaten niye bunları söylediğini.
Evet.
Dolayısıyla buradan bir şey çıkmaz. Ee, bütün talihsizlik şimdi tabii buradan
Ama çıkartmaya çalışmaları enteresan.
Çıkarttılar.
oradaki o TESK'in, işte sendikaların, TİSK'in, esnaf odalarının filan buraya gitmelerinin esas trajik tarafı şu. Yani pandemi sürecindeyiz. İnsanlar işsiz kalmışlar. Dükkanlarını kapatmışlar. Esnaflar işsiz kalmış ve oradakilerin görevi esnafları savunmak, iş dünyasının iş yapan insanları savunmak ve çalışanları savunmaktır. Siz bugüne kadar bunları savunmadan, bunları savunmuyorsunuz. Gidip askerin, yani benim açımdan hiç kabul edilebilecek bir şey değil. Çünkü kardeşim bugüne kadar ben de çok sayısız yazı yazdım. Asker siyasi bir duruş ortaya koymasın, siyasete karşı bir müdahil tavır içinde olmasın.
Şimdi bu peki Genelkurmay Başkanı'nın açıklamasını A K P'ler eleştirecek mi?
Aslında çok yumuşak bir şey, çok hoş olmadı diyor. E, belli ki yani işte sen de bir şey söyle denmiş ki e, muhtemelen öyle bir şey söylemişler. Ama bu Türkiye'nin geldiği nokta açısından gerçekten çok talihsiz bir durum.
Hayır, ama enteresan olan şu Sayın Ocaktan, daha önce e, Genelkurmay Başkanları siyasete yönelik bir açıklama yaptığında buna en fazla tepkiyi gösteren kimdi?
İşte AK
İşte onu.
A K P.
Parti bunlara hep karşı çıktı.
Şimdi Genelkurmay Başkanı'nın açıklamasından medet umuyorlar ve fayda sağlamaya çalışıyorlar.
Şimdi tabii bu, bu tabii yani Türkiye'nin şu anda
Demek ki askeri vesayet meselesi...
o tabii siyasi bir söylemin ötesinde bir anlam ifade etmediği ortaya çıkmış oldu. Dolayısıyla bugün insanların derdi bu değil. Kardeşim e, elbette sorgulayacak insanlar. Yani e, tank palet fabrikasını satmışsanız kime sattınız, nasıl sattınız, hangi şartlarda, niye başka e, yarışmacılar yoktu?
Evet. Evet.
Bunlar siyasetçinin de toplumun da bireylerin de soracağı, sorgulayacağı şeylerdir. Şimdi tabii bunları sorgulatmanın önünü e, kesmek için toplumdaki yani gerçekten insanlar işsizlikten kırılıyor yani şu anda. Türkiye iktidarın da muhalefetin de herkesin konuşması gereken, çözüm üretmesi gereken bu iken koskoca sendikalar gidiyorlar. Diyorlar ki efendim işte bir üstelik de yani demiş ki ben öyle demek istemiyorum. otuz saniye sonra söylediği bir şeyin üzerinden biliyorsunuz darbe şeyi de böyle olmuştu. Ee, Sayın Kaftancıoğlu'nun açıklamalarından dolayı e, oradaki soruda nasıl bir şeydi?
Hmm.
Ee, yani bu iktidar seçimle de yani erken seçim olur mu şeyine? İster erken seçim olsun ama her halükarda gidecek. Yani şunu demek istiyor. Erken seçimle de olsa, zamanında seçimle de olsa bu iktidar gidecek.
Ama bunu darbe dediler.
Yani bunun anlamı bu. Buradan darbe tartışması çıkardık.
Tabii tabii. Evet.
Bir cümle ekleyebilir miyim şeye bak şimdi çok yakın tarihimizde iki tane Genelkurmay Başkanı'nın siyasete girdiğini gördük.
Lütfen. Hı hı.
Bunlardan biri Doğan Güreş, öbürü de Hulusi Akar. Doğan Güreş her şeye rağmen üniformasını çıkardı, gitti, seçim çalışmaları yaptı falan. Ama ikinci olan talimatla siyasete girdi ve Milli Savunma Bakanı oldu. Bir günde üniformayı çıkardı, girdi. Şimdi yani hani askeri vesayet diye bugüne kadar Türkiye'nin böyle beynini beynini oyanlar ve Türk Silahlı Kuvvetleri'ni itibarsızlaştıranlar şimdi eski bir Genelkurmay Başkanı'nı yanına diğer mevcut Genelkurmay Başkanı'nı alarak böyle bir şov yaptırıyorlar.
Evet.
O şova da bunların hepsi alet oluyor. Bakın ben oradaki muvazzaf durumdaki o komutanları da anlayamıyorum. Çünkü o komutanların hepsi Türk Silahlı Kuvvetleri'ne açılan kumpaslarla önlerinden çekilenlerin açtığı alanla geldiler. Şu anda hiçbiri bu görevlerde olmayabilirlerdi. Ama hepsi tık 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 atladılar ve buralara kadar geldi. Ve şimdi o insanların, o iş adamı kılıklı kişilerin karşısına oturup da efendim ne kadar iyi ettiniz de bizi ziyaret ettik. Ha evet işte bu C H P'liler hep böyle diye konuşmaları da beni son derece rahatsız ediyor. Çok ayıp bir şey yaptılar. Ha bugün için muzaffer durumdalar. Ama mutlaka ve mutlaka bunun hesabını bir gün verirler. Hem de bu dünyada. Öyle ben demiyorum ilahi adalet. Bu dünyada verir. Çünkü dünyada yok böyle bir şey. Amerika'da Trump yapamıyor bunu be.
Genelkurmay Başkanı'nı getirip de böyle sen şunu söyle ben bunu böyle. Adam oturuyor neyse o. O kadar.
Askeri bu siyasi polemiklere karıştırmak çok tehlikeli bir şey.
Şimdi e, genelde biliyorsunuz ben bu programı e, modere ediyorum.
Bir şey ekleyebilir miyim Sedef Hanım?
Yani o ihale bana kaldı. Ama e, izleyicilerden de siz niçin yorum yapmıyorsunuz, yorumcusunuz diye.
Şimdi biraz dinlenelim. Siz,
Şimdi ben e, yorum e, yapmaktan ziyade bu Türk ordusu ile ilgili değerli izleyiciler önemli bir konu, hassas bir konu ve olmazsa olmaz bir değer Türk ordusu ve onun güçlü olması e, hepimiz için çok önemli. Dolayısıyla ben sadece birkaç soru soracağım ve ardından diğer e, konuyla devam edeceğim. Şöyle sıraladım birkaç soruyu Sayın Ataklı. Hani yorum yapmak yerine şöyle çok basit aslında bu soruları hepimiz sorabiliriz ama hatırlatmak gerektiği anlamında soracağım. Orduya kumpas kuranlarla ortak olanlar kim? Balyoz ve Ergenekon davaları için ben bu davaların savcısıyım diyen kim? Türk askerinin başına çuval geçiren Amerika'ya nota verecek misiniz diye sorduklarında ne notası, müzik notası mı diyen kim? Kozmik odayı talan edip içindeki en kritik, ülke bekasını birinci dereceden ilgilendiren tüm belge ve bilgileri deşifre ettiren kim? IŞİD teröristlerinin iki Türk askerini diri diri yakması sonrasında sessiz kalanlar kim? Askerlik yan gelip yatma yeri değildir diyen kim? Türk askerine kelle diyenler kim? Türk ordusunu darbecilikle suçlayanlar kim? Askeri liseleri, hastaneleri kapatan Türk ordusuna ait tank palet fabrikasını yabancılara üç kuruşa satanlar kim? on beş Temmuz afişlerinde Türk askerini aşağılayanlar kim? Ve onca Türk askerinin şehit edilmesinde birinci derecede sorumlu P K K'nın elebaşı olan Abdullah Öcalan'ın kardeşini tam da seçim öncesi oy uğruna devlet televizyonu T R T'ye çıkaranlar kim? Bunların yanıtlarını versinler.
siz bundan sonra yorum falan yapmayın.
Ardından
Soru sorun yeter bu. Bizim yaptığımız bütün yorumların üstüne çıktı gitti ezdi hepsini ya.
<laughs> estağfurullah.
Soru sorun ya yeter işte zaten bu. İşte gazetecilik bir anlamda bu. Bu sorulara, şimdi bu sorulara cevap veremeyenler hainler, işbirlikçiler, teröristler, şakşakçılar, darbeciler, postacılar.
Evet. Evet. Evet.
Ya bu şunlara biriniz çıkın cevap verin ya. Gelsin hatta burada versin. Yani ben kendi yerimi verebilirim.
Bizim ekranımız açık. Açık.
Gelsin anlatsın varsa bir tane.